Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün mükemmel bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar e, e, Minecraft Bedrock Edition'da nasıl asansör yapılır ona bakacağız. Bu arada arkadaşlar bu asansör sadece iki kat çıkıyor. Yani bu, bu bir sorun mu bilmiyorum. Neyse. Şimdi lafı uzatmadan videoya geçelim. Arkadaşlar malzeme listesi: bir tane redstone tozu, e, piston, yapışkansız piston, yapışkan piston, redstone bloğu, istediğiniz iki tane blok. Ben quartz bloğuyla e, taş aldım. Balçık bloğu tabii ki de olmazsa olmazımız. Redstone yenileyici ve obsidyen. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Şimdi şöyle dört çarpı dört bir kare yaptık, tamam mı? Sonra da böyle istediğiniz yöne, ben buraya ben sağ yapacağım. Buraya da dört tane kazıyoruz. Şöyle beş çarpı dört bir tane dörtgen oldu. Sonra da e, bunları iki üç blok kazıyoruz. Yani bir, iki, üç, yani bu şekilde. Tamamdır, şöyle kazdım gördüğünüz gibi. Sonra da buraya piston koyuyorum. Yapışkanlı piston tabii ki de. Onun üstüne balçık bloğu, onun üstüne böyle istediğiniz bir tane blok. Sonra da arkadaşlar şöyle üç çarpı üç bir kare yaptık. Ondan sonra şöyle iki tane blok kazdık yanına. Sonra arkadaşlar şuraya bakın, bu yönden bakarak bir tane redstone yenileyici. Buraya bu yönden bakarak bir tane redstone yenileyici. Bakın redstone yenileyicileri birazcık karışık. Sonra arkadaşlar aynı şekilde buraya bakarak bir tane redstone yenileyici. Buraya da bir tane obsidian koyup üstüne bir tane redstone yenileyici buradan bakarak. Son olarak da şöyle buradan bakarak buraya bir tane redstone yenileyici. Şimdi bunların hepsini iki defa açıyoruz. Hepsini dedim ama bakın şunu açmıyoruz, bakın gördüğünüz gibi bunu açmıyoruz. Bunu ellemiyoruz, yani bu bu böyle kalacak. Sonra Şöyle redstone koyuyoruz. Bu benim koyduğum şekilde. Bakın buradaki blok, yani buradaki çimen bloklarını, buradaki çimen bloklarını kazmayabilirsiniz demin. Neyse. Şimdi bir tane de redstone tozu buraya koyuyoruz. Sonra da böyle asansöre girebilmemiz için şöyle e, obsidian. Ama bunun mutlaka obsidian olması lazım. Yoksa e, yoksa slime blokları yukarı çıkarken bu, bakın mesela ben buraya quartz bloğu koyduğum için slime blokları yukarı çıkarken bunu da yanlarından götürecek. O yüzden buraya mutlaka obsidian koymamız lazım. Ha. Bakın şuraya da bir tane obsidian koymamız lazım. Tamamdır. Şimdi bakalım olacak mı? Of. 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 Ben çok ben çok salağım ya. Arkadaşlar şuraya redstone koymayı unutmuşum. Şuraya redstone koymamız lazım. Sonra da bakalım şimdi olacak mı? İnşallah olur. Ve evet oldu. Gördüğünüz gibi. Evet oldu. Şimdi arkadaşlar bunu biz böyle içeri girdiğimiz zaman düğmeye bastığımızda nasıl olacak? Şimdi ona gelelim. Bakın arkadaşlar. Şöyle şuraya bir tane yapışkansız piston. Ee, bunun önüne de şöyle bir tane redstone bloğu koyduk. Sonra da bakın ben böyle yapacağım. Buraya da bir tane yapışkansız piston. Gördüğünüz gibi. Ya bunu nasıl anlatacağım bilmiyorum ama arkadaşlar bakın böyle bir şey olması lazım. Gördüğünüz gibi. Sonra da tabii, tabii ki de bunu kapatmak lazım. Ee, şuradan itibaren obsidyen koymamız lazım şöyle. Hoppala. Şimdi bu asansör nereye kadar çıkıyormuş? Hemen bakalım. Oo bak bayağı yükseğe çıkıyormuş. Şuraya kadar. Buraya böyle buraya istediğiniz bloğu koyabilirsiniz. Tamamdır. Şimdi şöyle obsidyenleri koyalım. Ve tamam.
Şimdi arkadaşlar bunu göstereceğim. Bakın. Buraya bir tane blok. Buraya bir tane blok. Bir de buraya bir tane blok. Tamam mı? Şimdi buradan redstone uzatıyoruz. Şöyle redstone uzatıyoruz. Ve buraya düğmemizi koyuyoruz. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi burayı kapatalım. Evet. Bakın gördüğünüz gibi böyle bir asansör oldu. Şimdi evet arkadaşlar, geliyoruz, böyle asansöre bindik. Bastık düğmeye. Tamam, işimizi bitirdik. Geldik, bastık düğmeye aşağı inmek için ve evet. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi bu asansör sadece böyle iki katlı maalesef. Ee, bu asansör böyle gördüğünüz gibi sadece iki katlı maalesef. Ee, neyse arkadaşlar, bir videonun da sonuna gelelim. Ee, bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ve, ve bu asansörü beğendiniz mi yorumlara yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.